Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin önünde hiç cuma namazı kıldırmadı. Hatırlayın, Huneyn için gitmiştik ya, Huneyn Savaşı'nı anlatmıştık. Cürane Mescidinde. Ne demişlerdi Medineliler? Aleyhisselatü Vesselam kendi hemşerilerine malı mülkü, ganimeti dağıttı, bizi ihmal etti demişti. Kurban olduğum ne demişti? Onlara malı mülkü verdim. İstemez misin Allah Resulü sizinle olsun? Size de Allah Resulü kalsın. Bakın Tebük Savaşı. Onlar yarışıyordu. O ahlakı bizim de almamız gerekiyor. Nasıl? Tebük Savaşı'na Allah Resulü dedi ki kim orduyu teçhizatlandıracak, donatacak, ordu savaşa çıkacak. Herkes varını getiriyor. Münafıklar fakir Müslümanlarla alay ediyorlar. Kimi bir tanesi hurma getirdi, bir tane hurma getirdi. Bir tane hurma. Kimi gitmiş çalışmış bir ya da birkaç kilo hurma parası getirmiş. Ya da direkt hurma getirmiş. Ve gelelim bizim dört büyük halifeye. Hazreti Ömer diyor ki ben bu defa diyor Ebu Bekir'i geçeceğim. Ömer geliyor, ilk önce o geliyor. Diyor ki Allah Resulü ne yaptın ey Ömer diyor, ne kadar getirdin? Ya Resulallah diyor. Şimdi arada bir de şöyle bir şey var. Hani Peygamber Efendimiz'i de kızdırmamaya da özen gösteriyorlar. Diyor ki ben malımın yarısını sana getirdim, buraya getirdim. Yarısını eve bıraktım. Onun ardına Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geliyor. O da getiriyor, hepsini koyuyor ortaya. Sen ne yaptın ey Ebu Bekir? Ben diyor varımı getirdim. Çocuklarına ne bıraktın? Allah ve Resulünü bıraktım. Bakın kardeşler, buralara geldik. Bu cesetleri burada gezdirdik. Biz de buralardan dönerken Allah ve Resulünü çoluğumuza, çocuğumuza yansıtalım. Onların yüreklerine, kalplerine dokunalım. Bakın, maddi kazançlardan daha önemlidir manevi kazançlar. Size o gün de söyledim. Ben bir cümleyle bugünkü halime geldim. Bir cümle. Ali gelmezse üzülür. O yüzden sizlerin de çoluğunuza çocuğunuza götüreceğiniz bir cümle bir Müslümanın hayatını değiştirecek. Ve dedim yeni mesleğiniz. Diplomanızı Hazreti Allah verecek inşallah. Yeni mesleğiniz tebliğ ve irşad. Kendi imanımızı inşallah Rabbim kurtarmayı nasip etsin. Ondan sonra ilk görevimiz nedir? Diğer insanların imanlarına ulaşabilmek. Allah imandan, Kur'an'dan ayırmasın.